Nereye gidiyorsun? Bak kahveye gidiyormuş.
Kahveye kahveye.
Nereye gidiyorsun? Kahveye oradan gidilmiyor.
Burada kapalı.
Gitti bak. Gitti kahveye babana. Kahveye gidiyorum dedi gitti.
Ama kahve kapalı.
Şeyden gitti, alt kattan. Nereye?
Kapalı. Gidemiyor kahve. Oo.
Oradan kahve kapalı diyor bak.
Kapalı diyor buradan kahve.
Nereden gideceğiz kahve? Gel babanın yanına gel. Babayla gideceksin gel. Gel.
Buradan kapalı diyor kahve.
Geleyim ben de. Geleyim mi? Gelmeyeyim mi? Sen nereye? Enes nereye?
<laughs> Kahveye gidiyorum.
E ne yapacaksın kahvede?
<laughs> Kahve kapalı. Satma.